Herkese merhaba, ben Eren ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, M C sonundayız ve Breeze Island iki adlı haritadayız. Ee, umarım güzel bir oyun olur. Rotomu da gözüme kestirdim. Bugün değişik bir ayarlarda oynuyorum. Daha kaliteli olacağını düşündüm. Ee, içinden küçük çıkacak hissi var. İlk deneyişim. Bok da çıkabilir. Bilemiyorum. Ee, hop ortada bir rampage. Allah oğlum, şu mouse bozuldu vallahi, iki tane yumruk attım şuna. O, oyun çıkmayınca. Tabii önceden. Benim kaç gündür internetim yoktu. Öyle. Hop inelim şuraya. Ha, taş kılıç çıktı şu deri gamers, tamam. Ee, demin ki önceki o, o, şey, oyun da galiba bu map'teydi, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Belki onu da atmam. Belki ondan önce bunu izlersiniz. Sıralarını hiçbir şekilde bilmiyorum hangisini önce atarım. Bayağı video depom var ama atmaya üşeniyorum. Video çekmesi kolay, atması zor bence. Renderlaması da zor değil. Zor olan upload, çünkü render yaparken en azından bir şeylerle meşgul olabiliyorsunuz. Mesela dizi izleyebilirsiniz render yaparken. Ama işte oyun oynayamıyorsunuz ama yani dizi izleyebiliyorsunuz en azından. Ama video yüklerken hiçbir şey yapamıyorsunuz. Face'e girebiliyorum ben bir tek. Başka bir şey yapamıyorum. Ee, buradan da yetkililere sesleniyorum. A M K. <laughs> Ya ben abi saçmalıyorum ya. İnternetim yoktu birkaç gün, komaya girdim. Hmm. İnşallah kimseye kestirtmesin internetini. <laughs> Bunu da, bunu dinleyenler varsa yüz like bekliyorum. Aktifliğimiz bok gibi. Ee, bilmiyorum valla. Nasıl olacak, nasıl gidecek. Ama aslında bilmiyorum ama yani YouTube oyun kanalını bırakabilirim ya da bırakmayabilirim. Kesin bir bilgi değil. Bırakırsam tasarım kanalı açarım. Tasarım yaparım. A M K. Tasarım yapmak daha eğlenceli video çekip yüklemekten, çünkü daha kolay. Ama tasarımda rakip de çok. Ama oyunda öyle bir rakip havası falan olmuyor yani.
O da güzel. Şu çok kararsız kaldım. Ağzına kırayım adam ayrı set ya. Bizim secondary'miz yok lan neredeyse. Hop şuradan bir olta. On bir sürü ok var da yay yok. Reis ne olacak bu iş? Şu an çok kötü konuşuyorum çünkü canım sıkılık. Sıkılık. Canım sıkılık. Sıkılık, sıkılık, sıkılık. Çünkü bundan sonra belki hafta sonu full videoya yükleyeceğim. Full çünkü bir sürü yükleyecek videom var. Ee, hop. Aa, almayacağım ya. Full set olduk, secondary'miz yok. Ben secondary istiyorum. Heh. Pardon. Mide fesadı geçiriyorum şu an. Ağzını sıçayım. Hop. G G. Oh. Şu an var ya. Şey adamı kestim oh demedim. <laughs> Karnım ağrıyor ona oh diyorum. Bu arada Eray ile Mert yeni kanal açmışlar. Ee, oyun kanalı. Helal olsun. Oğlum ya. <laughs> Şu an karnım ağrıyor. Osuracağım şimdi de videodayım. <laughs> Osuramıyorum. Ana. Neler saçmalıyorum ya. Rezil video. <laughs> Oğlum niye böyle sesler çıkıyor? <laughs> İsteyerek yapmıyorum, istemsiz çıkıyor bu sesler. <laughs> Diye nedir ya? Oo. Hop. Vallahi düşmeden yaptık. Full setiz. İnşallah ölmeyiz. on dokuz yaşındayım. Yakışıklıyım. Minecraft oynamayı severim. Uzmanlık alanım Johnny Reis'in filmleri. Deathmatch başlıyor. Yıldırım arkamdan çarptı biliyorum. Şurada bir yerde item gördüm. Adam ölmüş lan. Vallahi boku çıkmış burada bir tane adam. Gerizekalı kesin yukarıdan atlarken tutturamamıştır deli. Oh, şöyle atalım şunları da. Adam kesin bok çuvalı gibi düştü. Şunları da at.
Şuradan bir gidelim. Kasıyor A M K. Şunları da ata ata gidelim. Adam izimizi takip etsin. Sonra şunları da alalım. Bunu da böyle. Bunu böyle at. At gözünü seveyim at. Çok sıkıcı bir video. Yapacak bir şey yok. Hatta böyle yapacağım bak. Trolling. Trollolololololololol. Şuradan deri set kapabilirsem. O reis. Orada gördüğümüz reis bu. Reis. Reis'de taş kılıç var. altmış üç yaşında. Profesyonel Minecraft oynuyor. üç yüz altmış flip. Bu adam ağzıma sıçar. İyiye yapılı. Okum çok var. O yüzden okuyacağım. Adamın da oku var. Ama benim daha çok var. Ve ben daha çok okladım. Adam yanlış yerde ok tutuyor. Cidden adamı uyuz etmek. Eh, bir videomuzun daha sonuna geldik. Adamı çok basit öldürdük. Adam da küfür etti bize herhalde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Adamı kılıç dokundurmadım lan. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Çok sıkıcı video. Bay bay.